Ben bu sorunun cevabını istiyorum. Sağlık Bakanı'nın, eski Sağlık Bakanı'nın hastanelerine Unkapanı'ndaki Tekel'in binaları verildi mi? Tekel'in Beykoz'daki o devasa arazileri verildi mi? Üsküdar'da yine hazineye verilmiş olan bir vatandaş tarafından bağışlanmış olan arazi aynı bakana tahsis edildi mi? Ankara'da gar binaları tahsis edildi mi? Atatürk Orman Çiftliği'nden 555 bin metrekarelik arazi verildi mi? Aynı zamanda milyarlarca liralık teşvik ve bir o kadar da döviz teşviği verildi mi? Bunun cevabını istiyorum. Yıllardır ben bu sorunun cevabını beklerken dışarıda televizyonlarda yaptığım konuşmalardan dolayı Sayın Bakan meclise hesap vermek yerine beni tam 12 kere dava etti. Bu da Türk demokrasisi adına büyük bir ayıptır. Yine Covid-19 döneminde bu ülkeye alınmış 70 milyon aşı. İngiltere'de aynı aşı 3 dolarken bu ülkeye bu aşı birileri tarafından, bir aracı kurum tarafından 12 dolara ithal edildi. Bu ülke 630 milyon dolar soyuldu. Birilerinin cebine, bir siyasetçinin cebine ve onun şirketine paralar boca edildi. Soru soruyoruz, cevap yok. Çam Sakura Hastanesi ile ilgili bir soru önergesi verdim. Gelen cevaplardan sadece bu var. Ve oradaki bir röntgen, radyoloji çetesiyle ilgili verdiğim soru önergesine evet haklıymışsınız, doğru söylüyorsunuz, konuyu yargıya intikal ettirdik dediler. Öte yandan yine Yeni Doğan çetesiyle ilgili vermiş olduğum soru önergesine cevap yok. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde bir stent çetesi var. Devlet Malzeme Ofisi'nin vermiş olduğu stentleri hastaneden dışarıya satan ve devleti ve milleti 10 milyonlarca lira zarara uğratan bir çete var. Ben bu soru önergesini kamuoyuyla paylaştığımda Sütçü İmam Üniversitesi'nde bir panik başladı. Ama Sayın Bakan'a müteaddit defalar buna cevap ver, nedir bu rezalet diye sorduğumda kendisi maalesef cevap vermedi. Ve cevap vermediği için oradan bir başka çete daha çıktı. Diyaliz çetesi. Bakın bu inanılmaz. Sağlık Bakanlığı bünyesindeki hastanelerde bu kadar derinleşmiş, bu kadar kök salmış ahlaksız çetelerin olması kabul edilemez. Birkaç hafta önce burada yaptığım konuşmada ifade etmiştim. Size önümüzdeki günlerde bir açıklama yapacağım diye. Buradaki hastanede diyaliz tedavisi görüp o sebeple hayatını kaybetmiş olan hastaların bilgileri hastane içerisindeki çete mensupları tarafından özel hastanelere verilen bu bilgiler özel hastanelerde o hasta ölmüş olmasına rağmen işlem yapılmış gibi gösterilerek ve maalesef sahte raporlar, sahte faturalar düzenlenerek hem devlet hem millet korkunç zarara uğratılıyor. Bu özel hastanenin sahibinin kim olduğunun araştırılmasını istiyorum. Ben biliyorum arkasında hangi siyasinin olduğunu. İktidar partisinden bir siyasetçinin olduğunu biliyorum.